Merhaba çocuklar. Bu hafta sizlerle algoritma ve akış diyagramı kavramlarını işleyeceğiz. Biliyorsunuz geçen hafta Scratch programını tanımıştık. Artık kodlamaya giriş yapacağız. Kodlamayı yapabilmemiz için ise öğrenmemiz gereken ilk kavramlar algoritma ve akış diyagramı. İlk olarak algoritma nedir? Bunu inceleyelim. Algoritma belirli bir problemi çözmek veya belirli bir hedefe ulaşmak için sıralı işlemlerle tasarlanan yoldur. Algoritma kavramının belirli başlı standartları vardır. Algoritmada tüm işlemler adım adım belirtilir. Bu adımlar belirli bir sırayı takip ederler. Yani biri diğerinden daha önce gelme gibi bir durum söz konusu olamaz. Algoritmalarda adımlar kesinlik belirtmek zorundadır. Yani herkes tarafından aynı şekilde anlaşılıyor olması gerekir. Algoritmaların mutlaka başı ve sonu olmak zorundadır. Yani her algoritmanın ilk adımında başla ve son adımında bitir olmalıdır. Şimdi bir algoritma örneğiyle devam edelim. Biliyorsunuz algoritma deyince akla gelen ilk şey programlama ve bilgisayar oluyor. Ancak algoritma sadece programlamada kullandığımız bir şey değildir. Günlük hayatımızda bile aslında farkında olmadan sürekli bir algoritma çizer ve onu gerçekleştiririz. O yüzden ilk örneğimizi günlük hayattan vermek istiyorum. Yumurta haşlama algoritması. Aşağıda sırasıyla adımlar belirtilmiş. Öncelikle bunları inceleyelim. Başla, tencereye su doldur, su dolu tencereyi ocağın üzerine koy, ocağı aç, suyu kaynat, kaynayan suyun içerisine yumurtayı koy ve haşla, 7 dakika sonra yumurtayı çıkart, yumurtayı soy ve bitir. Farkındaysanız ilk adımımız başla, son adımımız bitir. Az önce belirttiğimiz gibi. Ve her biri adım adım yazılmış şekilde. Her adımında kendine göre önceliği var. Mesela ocağı açmadan suyu kaynatma gibi bir durum söz konusu olamaz. Ya da su dolu tencereyi ocağın üzerine koymadan kaynayan suyun içine yumurta koyamayız. O yüzden her adımın kendine ait bir önceliği var. Gelelim bir diğer programımıza. İki sayının toplamını ekrana yazan algoritma. Başla, X sayısını gir ya da oku, Y sayısını gir ya da oku, T eşittir X artı Y hesapla, T değerini ekrana yaz, bitir. Bunda da yine farkındaysanız başlayla başlayıp bitirle bitirdik. Burada birinci sayımıza X, ikinci sayımıza Y dedik ve toplamını da T ile ifade ettik.
Gelelim akış diyagramına. Akış diyagramı nedir? Algoritmanın şekillerle gösterilmiş haline akış diyagramı denir. Akış diyagramında her şekil bir işlemi ifade eder ve işlemler birbirlerine oklar yardımıyla bağlanır. Bir akış diyagramı örneği verelim. İki sayının toplamını ekrana yazan akış diyagramını yapalım. Az önce de algoritmasını yapmıştık zaten. Ekranda gördüğünüz gibi başla, x ve y değerlerini oku, t eşittir x artı y'yi hesapla, t değerini yaz ve bitir. İlk ve son basamağımız başla ve bitir. Ve farkındaysanız her biri farklı sembollerle ifade edilmiş. Yani başla komutu, değer okuma komutu, hesaplama komutu ve ekrana yazdırma komutu farklı farklı sembollerle ifade ediliyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar çocuklar.